Selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Uzun zamandır görüşemiyoruz. Biz bugün ablamın evini temizlemeye gidiyoruz. Ablam İstanbul'dan geldi, ev tuttum.
Tutmadım. Satın aldım.
Satın aldı ama daha henüz belli değil, bir şey diyemiyoruz. Sonradan bir şey olur diye korkuyoruz. Bakalım bugün temizleyeceğiz. Kuzencim, ablam, bütün sülaleyi topladık, ev temizliğe gidiyoruz. Siz de gelin, değil mi?
Evet, gelebilirsiniz.
Canımız çıkıyor. Her gün 7-24 saat temizlik yapıyoruz. Çarşıbaşına doğru gidiyoruz. Kuzenim Rahman, Abdurrahman. Ablamın evindeki eşyalarını, köydeki eşyaları, yani İstanbul'dan getirdiği eşyaları çarşıbaşındaki evine taşıyacaklar. Şimdi ablamın aldığı eve geldik. Şu ikinci kat, şurası ablamın evi. Ve içeri doğru giriyoruz. Bu Cemile ablam. Haydi bakayım. Bu kuzenim. Annem ablama ev hediyesi halı aldı. Henüz ablamın evini temizlemediğimiz için şu an seremeyeceğiz. Yukarı doğru çıkıyoruz.
Yaptılar ya, dün geldiler ama yukarıda oldu.
Asansörleri daha henüz yapılmamış. Şu asansör boşluğu var. Yukarı doğru çıkıyoruz. Eve doğru giriş yaptık.
Kaç kere kilitledim açtım.
Ayakkabıyla
Burası
Gir oğlum, temizlik yok. Çok temizlik yok.
salon. Böyle yukarı denize bakıyor. Şu karşısı Anadolu Lisesi. Salondan mutfağa doğru dönüyoruz.
Çok güzel görebiliyorsun.
Bu mutfak.
Bardak getirdim size.
Gayet de kullanabilirsin.
Su için diye bardak getirdim size.
Mutfak. Mutfağın bir balkonu var.
Bak oğlum abi.
Biz ablama diyoruz ileriki zamanlarda eğer borcunu falan öderse burayı kırar. Bu camı falan kırar. Balkona cam balkon yaptırır. Böyle büyük olur mutfağı.
Buranın fotoğrafını çek abla. Niye öyle iki tane bu?
Ablamın mutfağı.
Değil mi? Bir de şey yap. Oraya
Şöyle gidiyoruz. Buraları oda. Şöyle. Burası da öyle. Bu ikinci oda. Burada da balkonlu bir yatak odası var. Şöyle.
Şöyle burası bunun balkonu var. Çamaşırlarını falan buraya asar ablam. Baya yani eksikleri var evde. Yeni aldı böyle. Banyosunu göstereyim. Elektrikler açılmadı. Şöyle bir banyosu var. Şöyle. Şöyle.
Abla, adam nasıl koymuş çamaşır makinesini öyle. Sabah dışarıda gitmiş.
Burası da
Abla yerleri musluğu yok sanki.
tuvalet.
Onu sonradan yaparsın aşkım.
İşte kapı. Bu da ben. Bugün kuzenimle şu gördüğünüz evi temizleyeceğiz. Allah yardımcımız olsun. Kuzenimciğim sen de bize yardım et. Bayağı bir haftadır temizlik yapıyoruz. Dün yaylaya gittik. Yayladaki evimizi temizledik. Bugün buraya geldik. Ondan önce de işte ev işlerini hallettik. Suyu açtırdık ablamla, elektriği açtırdık. Suya abone aldık falan. İlk önce ev kiraladık, olmadı. Sonra bu ev karşımıza çıktı. Şimdi perdelerin ölçülerini alıyor ablalarım. Ablam perde alacak odalarına. Şimdi ben balkonlu odayı temizlemeye başlıyorum. Kovam burada, süngerim içinde. Biz camları sildik, kuruladık. Kuzenim bir cam kaldı. Ben çok yoruldum. Ayaklarım yoruldu. <laughs> Artık otur diyor, otur.
Geç pencerenin oraya kal.
Şimdi biz odamızın kapılarını sildik. Kuzenim ve yeğenim mutfağın yerini yıkıyorlar. Burada akar olduğu için aynı salona geliyor.
Gelsin orada kalabalık.
Mutfağın dolabını sildik. Burayı çamaşır suyuyla yıkadık.
Bilmiyor mu boyuttan? Geliyor. Şurası.
Biz kuzenimle beraber mutfağı temizledik. Ablamgiller işlerini hallettiler. Cemile ablamın evine gidiyoruz. Yemek yemeye. Çok acıktık. Ben birazcık halsizim. Bayağı kaç günden beri yorgunuz. Artık kuzenim dediği gibi ovalaya ovalaya canım çıktı. <laughs> Karnımızı doyurmaya gidiyoruz. Ablam da plan yapıyor. Eve gidecekler. Kaynatasının evine gidecekler. Eşyalarını falan ayarlayacaklar. Akşama kamyon falan gelecek de eşyalarını koyup buraya getirecekler. Bu da benim Elif Nur'um. Elif Nur da kapı sildi değil mi teyzeciğim? Kapıyı sildi Elif Nur. Aferin benim küçük kızıma.
Benim dünyam.
Şimdi ablamın evine geldik. Namazımızı kıldık. Yemek yiyeceğiz. Bizimkiler şimdi eşyaları almaya gidiyorlar. Bu Cemile ablam, Hülya ablam, Rahman kuzenim bizim arabayı aldı. Arkadaşlarını topladı eşyaları taşımak için. Buranın camlarını sildik, yerini sildik. Eşyaları bekliyoruz. Eşyaları buraya koyacağız. Sonradan yerleştireceğiz. Buranın da kapısını, pencerelerini sildik. Şöyle. Pencereleri silindi. Buranın da öyle. Pencereleri falan silindi. Burası boya, su çekti herhalde. Tam bilmiyoruz. Boyanacak buraları. Burada balkon. Benim yeğenlerimiz geldi. Ablamın musluğunu taktılar. Mutfak musluğunu. Şimdi makinenin musluğunu ayarlamaya çalışıyorlar. Ablamın eşyaları geldi. Gelin geldi gelin. Kızım eşyalarınız geldi.
Evet.
Rahman koşuyor.
La li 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 lo la isti mikoni.
Kızım seviniyor. Elif Nur. Hayırlı olsun teyzeciğim.
Evet, evimiz çok güzel.
Huzurlu mutlu yaşarsınız inşallah. Kuzenim. Hayır, kafayı çek. Kafayı çek. Cemal. Evet. Rahman ablamın eşyalarını taşıyor.
Canımın çiftli çık buradan ya.
Oğlum ağırlar alın, onlar bizi alır. Melek abi bunlarla eve girecekli biz baktık.
<laughs> Kamyonu boşalttık. Öteki kamyonu geçiyoruz. Bizim arabanın üstü dolu. Bizim kızlar. Ablam.
Ağır olanı ver sırtıma. Ver onu sırtıma.
Oğlum bu sırt olmaz olmaz.
Kucağa, ay gidebilir misin kucağına?
Kalkacaklar ondan. Ama ben altı sıktı. Ha, onun için beraber tuttuk.
Ağır olanı verin bana orada.
Çok şükür bu kamyon bitti. Eşyaları taşındı. Ablam bize buzdolabını sil dedi. Biz silmeye gidiyoruz.
Ablam seviyor.
Hadi yürü.
Ablam seviyor.
Aç kapıyı.
Koş koş koş. Görüyor musun ablam yaptı mı?
Ama gitti. Yapacak bir şey yok.
Geliyor.
Eşyaları yığıldı. Saat geç oldu. Artık yarın öteki gün toparlamaya başlayacağız. Perdeleri astık.
Benim odam demin gösterdiğim dolap olan.
Dolap henüz kurulmadı.
Sizin oda.
Buldun mu Melisa? Çalıyor ama sesi yok.
Teyze video mu çekiyor?
Biz şimdi çok acıktık. Yemek yiyeceğiz. Abim, eniştem lahmacun sipariş etti bize.
Sen var ya adam.
Aç bakayım kızım.
E niye onu kesmediler?
Göster.
Kesmek miydi onu?
Teyze bana söyler.
Tamam. Telefonum çalar. Kalk alanı da gel.
Nerede?
Salonda.
Limoni limon.